Nanking Katliamı, Japonya ve Çin arasındaki 1. Çin-Japon Savaşı'nın bitimini mütakiben Japonya'nın Çin'e yeni bir savaş açarak gerçekleştirmiş olduğu bir katliamdır. Bu katliamda Japonya, Çin'in Nanking kentini 13 Aralık 1937'de kontrol etmeye başladı. 6 hafta süren bu kontrol içerisinde 40 bin ila 300 bin arasında değişen sayıda olduğu tahmin edilen Çinli sivile veya askere tecavüz edildi veya vahşice katledildi. Savaşın başlaması. Japon İmparatorluğu tam 1. Japon-Çin Savaşı bitti denirken bütün ordular Nanking'i işgal etmek için harekata hazırlansın, evinize, Japon adasına değil, Nanking'e yürüyeceksiniz şeklinde bir emir verdi. Japon askerlere verilen sözlerin biri de şu şekildeydi: diledikleri gibi yağma ve tecavüz yapabileceksiniz denilmişti. Japon askerlere verilen bu söz daha sonra oluşacak olan katliamın altyapısını hazırlamıştır. Japonlar batıdan silah tedarik edebilmek için resmi olarak savaş açıklamasında bulunmamışlardı. Çin tarafında hem iç savaş vardı, komünistler ve kapitalistler birbiriyle savaşıyorlardı. Hem de her ne kadar ordularını hazırlamış olsalar da savaş ilanı olmadan Japonların kendilerine saldıracaklarını zannetmiyorlardı. 8 Aralık 1937 günü Japon İmparatorluğu orduları Nanking'e ulaşıp 9 Aralık'ta şehri kuşatmaya başlamışlardı. Kuşatmadan önce Japonya Çin ordusuna, Japon ordusu Çin sivillerine ve askerlerine hiçbir nefret emaresi göstermeden nazik ve cömert davranacaktı. Fakat kendilerine karşı koyanlara karşı öfkeyle doluydu. Yarına kadar cevap verilmezse Japon İmparatorluk ordusunun saldırmaktan başka şansı kalmayacaktır şeklinde ultimatom verdi. 10 Aralık gününü beklemeye başladı. Çin ordusu ise bu ultimatomu reddedip askerlerini stratejik gördüğü yerlere yerleştirip ve son adam şehirde ölene kadar savaşma emri verdi. 10 Aralık 1937 günü gece 00'da Japon İmparatorluğu tarafından verilen süre doldu.
Fakat Japonlar Çinlilerin bu teklifi düşünmeleri için bir saat daha süre verdi ve elçilerle birlikte Nanking girişinde beklemeye başladılar. 01'de başlayan Japon saldırısı 31 Aralık 1937'de Çin ordusunun yenilerek geri çekilmesiyle son buldu. Çin ordusu geri çekilene kadar halkının savaşması için onları zorladı. Sivillerin büyük kısmını güvenli bölgeye taşımadığı gibi halkının elindeki birçok değerli eşya ve gıda ürünlerini de çaldı. Bu da Çinli sivilleri, bunlar Çin ordusu, Çin hükümeti gitsin de ne olursa olsun düşman bile bunlardan iyidir. Japon ordusu bize bunlardan iyi davranır şeklinde bir duygusal düşünceye düştüler. Oysa bir yanlış daha büyük bir yanlışı hiçbir zaman doğru yapmazdı. Nitekim 13 Aralık 1937 günü Japon askerleri şehre girdiğinde onların gerçek yüzünü gördüler. Japon ordusu tarihin en büyük katliamlarından birine başladı. Ancak iş işten geçmişti, zamanın geriye döndürülebilmesi mümkün değildi. Japon ordusu askerleri sokaktaki silahsız araya toplayıp kurşuna dizip öldürmeye başladılar. Hatta hareket eden, koşan her insan direkt katlediliyordu. Sokaklar Birinci Haçlı Seferi sırasında Kudüs'te sokakların insan cesetleriyle dolduğu gibi dolmaya başlamıştı. Kimi kurşuna dizilerek, kimi de sopalarla dövülerek öldürülüyorlardı ve ölüler nehre atılıyordu. Bu şekilde katledilenlerin sayısının 55 bin civarında olduğu tahmin edilmektedir. Öyle ki Japon askerler Çinlileri katana adlı meşhur kılıçla öldürme yarışı yapıyorlardı. Zamanında Amerika Birleşik Devletleri'nde Kızılderililerin kafasını getirenlere ödül verildiği gibi onlar da daha kısa zamanda daha çok Çinli kılıçla biçenlere ödül veriyorlardı. Japon gazeteleri de bu vahşeti vahşi bir zevkle manşetlerinden yayınlıyorlardı. Rakamlarla katliam, Milletler Cemiyeti'nin caydırıcı bir karar alamadığı, batılı ülkelerin sessiz kaldığı bu katliamda Japonlar Nanking'i terk ettikleri 1938 yılının Ocak ayının sonuna kadar 6 hafta sürdü. İnsanlar çok sayıda öldürülürse bu maalesef istatistiğe dönmekte, insanı değersizleştirmektedir. Ne yazık ki olayın vehametini bilmek için rakamlarla da ifadeye başvurmamız gerekir.
Bu katliam sırasında 300 binden fazla kişi öldürüldü. 100 binden fazla kişi yaralandı. 20 bin ila 80 bin arasında değişen rakamda kadına tecavüz edildi ve öldürüldü. Japonya bu savaşta göz yaşartıcı gaz olan Midori, yeşil gazı, hapşırmacı gaz, kırmızı gazı ve hardal gazını kullandı ki bunlar kimyasal silahlardı. Katliama ait çeşitli vesikalar ve eşyalar bugün Çin'deki Nanjing Datusha'daki müzede bulunmaktadır. Batı'yı razı ederek ülkeyi kalkındıracağını zanneden milliyetçi Çin tarafı olan Kuomintang lideri Chiang Kai-shek'in bu beklentisi, onların katliama son verecekleri, onların yardıma gelecekleri beklentisi umduğu gibi olmadı. Batı yeterli desteği vermedi ve savaş uzadıkça uzadı. Diğer taraftan o Chiang Kai-shek Mao liderliğindeki komünistleri de bu arada yenmeye çalışmıştır. Bu da işin bir diğer trajikomik tarafı. Türkiye'de devrin basınının olaya yaklaşımı. Devrin Türk basını ise katliamın acı sonuçlarına ve Batı'nın buradaki ikircikli tavrına odaklanıp soğukkanlı düşünüp yazmak yerine Japonların bundan sonra nerelere doğru ilerleyeceğini, devletlerinin nasıl büyüyeceğini ve benzeri konular yazıp ayrıntılardan uzaklaşarak gerçeklerden de uzak bir alemde her zamanki gibi yaşamaya devam ettiler. Nanking katliamının sorumlularının sonu. İkinci Dünya Savaşı bitip Japonya ABD'ye yenilince bu katliamın sorumlularının sonu da şöyle oldu. 1. General Tani Savaş Suçları Mahkemesi'nde yargılandı. 2. General Matsui Savaş Suçları Mahkemesi'nden önce tutuklandı. 3. Katliama karışan diğer isimlerden Prens Kanin 1945'ten önce öldüğü için yargılanamadı. Isamu Cho Okinawa savunması sırasında intihar etti. Prens Asaka ise Japon İmparatorluk ailesinin bir üyesi olduğu için dokunulmazlık hakkından faydalanarak yargılamadan muaf tutulmuştur. Japonlar çok ağır bir yenilgi aldıkları halde kendi ataları olan Japon İmparatorluk ailesini yargılamadan muaf tutarak bu noktada ne kadar vefalı olduklarını da göstermiş oldular.